Arkadaşlar merhaba arkadaşlar merhaba benim bölümüze hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arena P V P oynayacağız. Arena P V P'ye girelim.
Bebeklerin bundan sonra görme açısından
Ben şimdi sinirleneceğim burada.
Bir ayda yaptırıyorum çünkü
Ee, burada sinirlendiydim. Düştüm düştüm. Sonra ooo!
gerçekten
Ba, e, çıldırmıştım işte. Öyle çıldırdım.
bir göz
Düşe, düşebilirim. Allah. Lan ne kadar sakarım.
Son olarak bu son sorum olsun. Kalp muayenesini zaten dikkatle üzerine yapılmasını vurguladınız. Bir de bebeklerde solunum hastalıklarının belirtileriyle programımızı bitirelim.
Ee, biraz önce bahsettim aslında, biraz vurgu yaptım. Eğer çocukta ciddi solunum
Hadi zombi, eyvallah. Ben burada uyuyorum arkadaşlar. Açıkta üşüyorum. Yağmur yağarsa. Arena P V P'de üşüyorum lan.
kostalarını, göğüs
Ya böyle şey mi olur lan?
beraberinde morarma bu çocuğun bir altta solunum problemi olduğunu düşünüp doktora başvurmak gerekir.
Hayır ben bu.
Evet, e, hocam e, zor bir hastalığımız var.
Burada ne var?
E,
Hmm.
çok anneleri endişelendiren alanlardan.
Neyse. Facecam'i tabii ki de Osman sayesinde buldum. Teşekkürler Osman. Uyumam gerek.
İnmemiş testis.
Hayır hayır uyumayacağım. Zombiler gelin lan.
Bununla ilgili ne dersiniz?
Sabah uyuyacağım şimdi. Sabaha kadar uyanırsınız siz anca.
Bölgesini yukarıdan aşağı parmağımızla sıvazladığımız zaman normalde
Gidiyor başta.
e,
Ne kadar aldınız lan zombiler?
Eğer inmemişse çok basit.
Ay.
Anneler kasıktan aşağı
Zombiye bak.
eğer
Zombi beni mi öldürecektin?
iniyorsa bu retraktif testis, testis dediğimiz durumdur ve büyük oranda spontan büyüdükçe iyileşir.
Of of.
Eğer inmiyor ise mutlaka bir çocuk cerrahına başvurmaları.
Allah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugün dudağın ve bölgesindeki konuları birlikte ele almaya çalıştık. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Sonra ben de başvurdum. Ablam, ablam da kontrol etti. Sonra kaydettik. Oku sen, hadi devam et. Hani devam.
Da yine özenle ve dop dolu bir şekilde hazırlandı. Lüks saatler nasıl yapılıyor? Tülin Şahin çok özel bir saat ve mücevher mağazasında bunu bizzat denedi. Ardından
Oo, onu yendim.
keşfetti. Bu oda kimler için ve içeride ne var?
Arkada gizli bir oda var.
Bu saate çok şaşıracaksınız.
Ay yiyin lan şunu.
Ne de Peki nasıl bizleri bekliyor? Kış cildimizi ve saçlarımızı çok yıpratıyor.
Akşam akşam belki video gelir.
Bu yüzden kış aylarında nemlendiricimizi yüzümüze farklı bir şekilde sürmeliyiz. Peki ya kuruyan ve çölen saçlar için ne yapmalıyız?
Patlayacağım mı lan? Hadi gelin lan.
Çıkmayan kaşları neyle yıkamalı?
Gel lan.
Tülin'in pratik tüyolarına kulak vermekte fayda var.
Ova. Anca gelirsin.
Ayakkabılarınızı nereden çıkarıyorsunuz, değil mi?
Anca gelirsin.
Çağdaş Türk sanatı eserleri arşivsel baskı tekniğiyle orijinaliyle aynı kalitede sanatseverlerle buluşuyor.
Ben de bu yere saklanayım görür. Bin çok bulursun.
Sınırlı sayıda üretilen özel baskı eserleri kaçırmayın.
Geliyor mu lan harbi?
Orijinal bir eserin, tuvalin, yağlı boya ve akrilik eserlerde özellikle e, birebir aynı görselini
Mağazalarda indirimler başladı. Peki kış indiriminde neleri mutlaka almak gerekiyor?
Neleri almak dolabımız için faydalı, artı cüzdanımız için de.
Dünya ünlü Fransız lüks markadan eşarp ve şal bağlama teknikleri, birbirinden güzel fular, şal desenlerine ve pratik bağlama şekillerine hayran kalacak.
Allah!
iki bin on altının ilk ödül töreni geçtiğimiz günlerde Hollywood'da düzenlenen Altın Küre Ödülleri oldu.
Çıkarsın diyorum sen. Ay çünkü ayısın.
Çok konuşulan törenin kırmızı halısında yaşanan şıklık yarışından görüntüler geliyor. Artık saçlarımızı daha hızlı ve gür uzatmak mümkün. Tülin, Türkiye'nin tek trikoloji merkezini ziyaret edip denedi. Saç sorunlarınızın cevapları bu haberimizin içinde. Hepsini ve daha fazlasını bulacağınız Tülin Şahin'le
Aa, yardım!
Everybody in the club, all I want us, all I want us.